Milli dava olur, ne edemiyorsun? Diyebilir mi? İçeride bir şey yok ki. Neyi söyleyecek? İçip çakmayla mı söyleyecek onu? İman söyletti. Bir kabileden cihan devleti meydana getirtti Cenab-ı Allah ihlaslarından dolayı. Ya işte böyle bir hallerin içerisine düştük. Dinimizi ihmal ettirdiler, ettirdiler. İçerideki gafiller hala bu noktayı nazarı düşünemiyorlar. Bilemiyorlar, buna bakamıyorlar. Düşünmüyorlar. Değiştirelim bu sistemi. Bu milleti manen hazırlayalım. Maddeten destek verdiler, verdiler, verdiler. Eridi, eridi, eridi gitti. Bazı hastalar var. Bir taraftan kan verir, o bir taraftan daha fazlası gider. O halinde bir cemaat olduk bunun içerisinde. Biz. Manen onlara güç ve destek vermedikten sonra ne kıymet var? Ekonomi, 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 ekonomi. Batsın ekonomileri. Zaten battı. Ekonomide bir şey yok ki. Taşıma suyla değirmen dönmez ki. O ölen zat şeyde, kazada, Allah rahmet eylesin mübarek gecede toprağa yattıysa. Efendim, biz Kıbrıs'ta ayrı devleti ne zaman isteyebiliriz? Urum tarafı gibi kendi kendisine ayakta durabilecek, iki ayağının üzerinde durabilecek olduğu vakitte isteyebiliriz dedi. Hangi ayağımızın üstünde duracağız biz? Neyimiz var da duralım? Biz taşıma suyla döndürülmek isteyen deli değirmene benzedik. Oradan döküyorlar, bir parça gidiyor, ne öğütüyor, ne ediyor. Hadi tekrar geçir yahu birkaç teneke daha dök. Döküyor, döndü mü? Biz de hissediyoruz buradan ama su da yetişmiyor. Bizim kolumuzun gücü de kalmadı artık. Bu sefahatle Bu oyun eğlence ile, dine ters bakmakla, Allah'ın emirleriyle istihza etmekle bu değirmen döneceği yok. Belki değirmen taşları üzerimize düşer. Belli olmaz. Bu gece arzumuz oydu ki bütün bu memleket satında bütün camiler lebalep dolsun. Bu gece mühim gece, İslam'ın saydığı en büyük gece. Kadir Gecesi'nden sonra. Ki hakkımızda hüküm verilmesi istenen gecedir bu gece. Estağfirullah. Fîhâ yufraku kullu emrin hakîmin min indina. Her mühim kararın bizim indimizden verileceği gece diyor Allahu Zülcelal. Ebehey gafil desene aman ya Rabbi, kafirin ayağının altına bizi atma tekrar. Desene git dolaş ortalığı, yiyen içenleri göresin. Dolaş bakalım. Evlerini dolaş, sokakları da dolaş. Sarhoştan geçilir bu memleket. İşte bu. Umumi vaziyet bu. Allah inananları saklar. İnna Allah yudafi'u anillezine amenu. Cenab-ı Hak iman eden kimseleri müdafaa eder, kayırır. Biz bunların hiçbir hareketine razı değiliz. Asıl kelam. Dine karşı olan her hareketlerini reddederiz, razı değiliz. Allah bizi onlarla yazmasın. İşte sözümüz sabaha kadar söylesek de bundan alacağımız nasip budur. Binaenaleyh şimdi bu gecenin hürmetine münacatta bulunalım ve sakalı şerifi getirdiler mi? Ziyaret edelim, salatü selam getirelim. Olabilir Cenab-ı Mevla bize bir nusretini gönderir, bize yardımcı olur inananların hürmetine. Sonra da vakti olan kimse bir 10 dakikalık bir de tesbih namazı kıldıralım. Vakti olmayan, vakti yarın pazara düştü. Nasıl olsa ne kadar dursa yarın bir işe güce gideceği yok. Onu da tamamlayalım. Bizim elimizden gelen bu kadardır. Cenab-ı Allah bizim bu Taksirimizi affeylesin. Gerek burada, gerek o Bosna'daki Müslümanlara karşı taksirimizi de affeylesin. Ve kendi nusret eylesin onlara. Üzerlerinden azabı ya Rabbi. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha. Sadaka gibi insanı selamete çıkaran, ferahlandıran hiçbir şey yoktur. Hastalıkları tedavi et. Sinu emvalekum biz zekâ, avu merdakum bis sadaka buyurulmuştur. Malınızı, mülkünüzü, bağınızı, bahçenizi, <clears throat> ticaretinizi, ticarethanelerinizi <clears throat> zekat ile muhafaza altına alınız. En iyi bekçi bağınıza, bahçenize, bostanınıza, dükkanınıza, ticarethanenize, her şeyinize en iyi bekçi zekattır diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ve hastalarınızı sadaka ile tedavi ediniz diyor. Hekime koşturmadan önce aman oğlum al bu sadakayı da bu komşudaki filana çabuk götür. Ya Rabbi bu sadakanın bereketine bu üzerinden bu hali al. Çünkü hekimler kasap oldu. Tüccar oldu. Banker oldu. İnsafsız oldu. Merhametsiz oldu. Kendi menfaatlarından başka bir şey düşündükleri yoktur. Hasta iyi etmeye değil, işleri kazanmaya, hastaları hallerine göre arık olursa birkaç damla olsun çıksın diyor. Gene sağmaya uğraşıyor. Onun için ilk orada adını yazarken ne iş yapan der. Meşguliyetin nedir? Yani varlıklıysa iyi sarayım diyor seni. O manası. İşinden gücünden sana ne? Efendim. Öyle bir hal geldi mi hemen koştur sadakayı, sadaka verecek kimse onları bilesin, tanıyasın, zayıf halli insanları ara gönder. Çabuk bu şey demesen, adam bulamazsan Ya Rabbi bu sadakayı ayırdım. Bu üzerindeki hal gelsin. Efendimizin müjdesi tahakkuk etsin. Ben onun emrine imtisal ettim. Sadaka veriyorum Ya Rabbi. Bu hastalığımı üzerimden bu ağırlığı al de hemen.
Onun kadar hastalığı efendim tedavi edecek bir şey olsaydı Efendimiz işaret buyuracaktı. Ve davu merdakum bir sadaka. Hastalarınızı da sadaka ile tedavi ediniz diyor. O hizmetiniz Allah'ın izniyle sen ayrı baban için oraya gittiğinde ayrı koyacaksın. Hiç şey etme. Babanınkinden iktifa etme. Oradan bir frank ayrı koyacak. Frank epey bir şeydir. Ona göre şimdi sıhhat, afiyet berkemal olur. Elhamdülillah. Bu efendi ayağa kalkacak adam değildi ilk gördüğüm vakitte. Lakin sadakasının bereketine hizber ayağa kalktı ve sıhhat oldu. Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Yer var mı? Kudretin ulaşmadığı yer var mı? Kainatta, bütün fezanın içerisinde kudret ulaşmayan yer var mı? Yoktur. O kudret denizidir. Denizin içerisinde icebergler, yani benim buzdağları yüzüyor gibi efendim, onlar sudur ama dondurulmuş su olduğu için görünüyor. Şimdi bu kainat kudret denizidir. Kudret denizinin içerisinde dondurulmuş galaksiler, yıldızlar, güneşler, efendim, ondan ibaret, dondurulmuş. Yoksa o da şeye, enerjiye döner, büyük denizin içerisinde kaybolur. Kün emriyle, ol emriyle geliyorlar meydana hepsi. Kaç elektrona kadar taşıyabiliyor bir atom çekirdeği?
103.
103.
103 çeşit var her birinin. En fazlasını 103 elektron.
103. Elektronlar hakkındaki efendim şeyiniz, sizin elektronların kütle olduğuna veyahut dalga olduğuna dair iki teori var.
Evet var.
Hangisini tercih ediyorsun?
Bazen madde, bazı olaylar vardır ki fizikte kütle olduğunu kabul edersek açıklanabilir. Bazı olaylar vardır ki dalga olduğunu kabul edersek açıklanabilir. Yani ikisi de oluyor.
Aslında kütledir. Dalga olsa elektron olmaz. Kütlesi yani hüviyeti mevcuttur. Dalga halinde hüviyeti yoktur. Kimliği yoktur. Dalga dalga. Denizin dalgası denizden ayırt olmaz. Onun için siz noktayı nazarınızı, bu mühim meseledir. Size çok şey açılır buradan. Kütle üzerine kitlesi olan bir cisimdir diyerekten kütle tarafını siz iltizam ederseniz çok şey açılır size, ötekileri açılmayan. Dikkat edin, dalga diye söylenilen de aslında dalga gibi bildirilen de aslında kütledir o da. Orada bu noktayı nazardan araştırmaları siz onları onun üzerine bina edin. Yüzüş kütle taşıyabiliyor. Şimdi güneşin etrafında bu kadar 8-10 seyyaresi vardır. Dalga denemez. Sistem aynıdır. Birisinde büyüklük, birisinde küçüklük esastır. İlahi kudret öyle tecelli ediyor. Onun için o küçüğün içerisinde de çünkü şeyin sürati var. Elektron sürati. Çekirdeğin etrafında, merkezin etrafında dönüşü vardır. Dalgayla sürat herhalde müsavi olmaz. Kütlede sürat meydan belli olur da dalgada sürat diye bir şey kalmaz. Belki hareket diye bir şey kalmaz. Dalgalanmasından madem.
Dalga olunca zaten ışık demektir. Işık olur. Ama kütleyken hızı ışık hızının yaklaşık %1'ine yaklaşır. %137'de biri olur. Yani tam olarak. Kütle olarak elektronun hızı en fazla ışık hızının 137'de birine.
137'de birine dediğimizde yani 1000 mil saniyede
Evet.
takriben
300 kilometre.
Hızı 100'e böldüğümüzde
2137
yani %1'i desek,
2000 kilometreye yakın.
evet.
2000 kilometreye yakın, yani 1000 mil.
Evet.
1600 metro bir mildir. 1600 küsur. Binaenaleyh o kadar süratle kime sordum ben onu? Ha, şeyde Lübnan'da sordum. Sizin gibi orada üniversite hocaları geldi bizim sohbete de. Ben sordum ona. Peki dedim. Elektronun bu kadar süratini söyledi bana. Dönüş süratini. Hangi istasyondan tekmil alıyor dedi. İkmal alıyorlar. Şaşırttı. Tepeden cismi hareket ettirecek kuvvet lazımdır. Nereden alıyor dedim. Durdum. O zaman ayeti kerime okudum ben ona estağfirullah. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Melekuttur dedim. Allah'ın melekutunun yetişmediği ya gökyüzünde ya yeryüzünde ya arşta ya ferşte Allah'ın melekutunun yetişmediği yer yok, cisim yok. İçten ve dıştan kudret, ilahi kudret onu hareket ettiriyor dedim. Melekut veriyor dedim. O yakıtını, onu döndürmek için o süratı oraya. Peki dedim, elektronla şeyin arasında, merkezin arasında muazzam bir mesafe vardır. Alet takrib, güneş ile yeryüzünün arası kadar boşluk mesafe var. Burası boş mudur? Dolu mudur?
Melekut
Ne var arada? Melekut var. Melekut denizinde yüzüyor. Çünkü araya biri dedi hava var. Ya sen ne akılsız kelam söylersin ya. Ne havası be ya? Atomun içinde hava ne gezer? Allahu Ekber. Hasıl kelam bu gibi meseleler aslında bizim kitabımızda mevcut. Peygamber sözlerinde mevcuttur. Erdoğan değil.
Biliyorum, biliyorum hocam.
Lakin Hristiyanlar üzerine düşmüş, yürümüş, gitmiş, karıştıra araştıra buraya kadar varmışlar. Aslı ilahi kudret. Onların cevap veremediği yerde biz cevap veriyoruz şimdi.
Elhamdülillah.
Onların eli mantar gibi kalıyor. Esas yok.
Çok güzel açıklama oldu. Bu izah çok güzel.
Ya bu müthiş bir mesele.
Kapat.